Arkadaşlar, ben Xrox. Bugün sizinle beraber e, yine bir videoda sizlerle beraberiz ama kulaklığı takma, taktım mı? Evet, şöyle daha iyi oldu. Şimdi e, biliyorsunuz ki evimizin ben bu kısmını yaptım. Ama benim istediğim şey şuraya bir balkon yapmaktı ama bir dakika dur. Sayayım. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört. O zaman şurayı da kırayım. Evet. Şuraya şöyle geleceğim ve burada basamaklı bir yerimiz olacak. Evet, birazcık hasar aldım. Şöyle. Şöyle koyalım. Evet. Şimdi şöyle koy. Ee, şimdi ben hangi, bu hangi renkti? Normal değil mi? Evet, normal renk. O yüzden e, ağaç kırmam gerekiyor çünkü. Aa, ağaca da gerek yokmuş ki oğlum. yirmi dokuz tane varmış, pardon. Şöyle. Şöyle. Oğlum dur ya. Evet. Sonra sıra e, çit. Şöyle şunları alayım. Bu arada ağaç kesmemiz gerekiyor çok fazla. Aslında mouse'u açıp şöyle yapabilirim. Hazır yapabiliyoruz sırada. Oğlum yapma. Aa doğru, S C basmam gerekiyordu ya, onu unuttum. Ne kadar uzunluk yeter bilmiyorum. Bence bir dörtlük yeter ya ama bilmiyorum. Tamam. Şöyle alalım. yirmi sekiz tane oldu. Şimdi ee, ben bunun nerede? Evet. Bunu yapacağım. Aa, boşuna efendim anne. He. Ya gerek yok ya. He? Hey tamam. Tamam tamam. Seni şu anda videoda ifşaladım. İfşaladım. İfşalamak. Boş ver, ben de bilmiyorum. Hayır, bu değil. Evet, bu. Şöyle. Al. Annemi de videoda ifşaladım. Evet. Şöyle. on iki tane basamak. on beş tane, hatta yirmi üç tane bundan. Ya senin inşallah şey olmaz.
Oh tamam. Tamam. Dur. Ya. Şöyle. Şu kadar yeter. Oğlum çok şey oldu. Oo. Şöyle kırayım lan, buraya kadar yeter. Bu kadar yeter. Çok şey oldu oğlum. Evin koca... Oğlum ev çok böyle garip oldu ya, baksana. Eve böyle uzaktan bakıyorsun diyorsun bu ne biçim ev. Ya, garip bir ev oldu. Şuraları kırıp acaba cam yapsam yerine. Dur bakayım camı var mı? Cam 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 cam. Dört tane var. Dört tane yeter mi? Bir, iki, üç, dört. Yeter. Şöyle. Tamam. İnşallah yanlış koymam. Şöyle sakince. Ve aslında oldu. Önü full cam olan bir ev. Güzel mi gözüküyor? Güzel gözüküyor mu? Oo, evin içi full gözüküyor ama olsun. Buna ki sen kim bakacak oğlum? Herobrine mi bakacak? bir on altıda da Herobrine yok diye biliyorum. Çok fazla oldu ya. Tahmin ettiğimden de fazla oldu. on beş tane fazla kaldı. Fazla ne yapabilirim? Çiftlik falan yaparsam bunla, bun, bunları, bunları kullanacağım. Şimdi bizim yapacağımız çok yani birazcık odun bulmam gerekiyor. Şunu şuraya. Şunu da şuraya. Şunları buraya koy. Bak stack doldu. Doldu. İki tane yeri kaldı. Bu çok boş kaldı. Şimdi gidip bizim bir dakika dur bakmam lazım. Kaç şey? Bizim ev nerede? yüz altmış dört. yüz altmış dörtte. Tamam. yüz altmış dörtte. Şu anda mecbur şeyi açtım. Çünkü kaybolmak istemiyorum. O kadar ev yaptım oğlum. Seri biter. Ya ya o Bedrock şimdi Bedrock'tan. Bir an dedim yakında köy var mı? Oğlum çok kastı lan, dur. Lan dur. Evin zaten yanı başındaymış ki. Ben boş ver kapatmayayım. Ay kapatayım. Şimdi bayağı bir odun var burada. Şöyle kır oğlum. Kır kır bitmez. Zaten buradan fidanlar da çıksa evin etrafına ekeceğim.
Şöyle. Evimiz çok e, yanında çok ağaç olmayan bir ev. Yani direkt böyle tam böyle yerinde olmayan bir ev olduğu için böyle yapmam çok normal. Şükür. Evet. Şöyle kıralım. Ee, hemen kıralım. Birazcık ben böyle canlı konuşayım oğlum. Video çok sıkıcı oluyor, sonuçta izlenmiyor zaten. Tar güzel bir tarla videosundan önce. Bu arada ben tarla videosunu iki çok çok önceden çektim. Ama şey olduğu için. Bu da kırmızı sayılıyor değil mi? Yani evet. Mükemmel güzel bir şeye benziyor. Bence evimin, evimin önüne bunlardan ekebilirim. Güzel. Ve direkt denize yakın. Aa, bunlar da güzel. Bu güzel güzel. Aklım, aklımda daha güzel bir şey geldi. Oraya şöyle bir şey şöyle bir şey yapayım. Burayı iskele yapayım. Buradan balık yapabilirim. Ama şu anda şeyim yok. Ve karnım da bayağı acıktım. Boş ver ya, zaten yatak yatak var. Bolca yünüm var zaten. Abi bir dakika. Eğer burada güzel bir alan varsa başlarım. Yok, yokmuş. Bir an dedim. Dümdüz bir alan var. Evet. Bu da kırılmaz inşallah. İlla kırılacak ama. Evet, şunları da kıralım. Sonra şu anda bu mavi slime olsaydı buraların hepsini, bu beyaz odunların hepsi giderdi. Zaten ama adamın tercihi mesela bence güzel. Allah'ım. Kayıt yerini kaydı yanlışlıkla kapattım sandım lan. Kaydı yanlışlıkla kapattım sandım. Ödüm koptu. Evet. Şu son odunları da kırayım ve gideyim. Şöyle gidelim. Ev neredeydin? Ev. Oğlum. Şu koca ağaçtan anlayabilirim. Dur bakayım. Dur şöyle. Oğlum ya. yüz yetmişe doğru gitmem lazım. Şöyle düz gidersem yüz yetmiş. What the fuck? Hemen dalmam lazım. Oy! Koş lan! Woo! Oha!
Oha oğlum baksana. Yaratıklar çevrelemiş lan evi. Allah'ım ölüyordum lan. Şşş, bana bak lan. Bana bak güçsüz tipsiz. Ölüyordum lan. Dur bir dakika. <laughs> Troll. Bu videonun önce bir tane iskeleti trollüyordum. Mükemmel bak konumda beni rahatsız etmeyi bırakın size. Aciz, aciz yaratıklar. Bu arada bence oğlum böyle çok kötü gözüküyor ya. Şuraları yap, şuraları da yapacağım evet. Sizi aciz. Sizi aciz yaratıklar gelemiyorlar. Tek örümcek gelebiliyor. Ve canım çok... Oğlum bir tane daha mer bir tane daha merdiven yapacağım oraya. Edemiyorum. Kaç tane merdiven gerekiyor? Dur. Dur. Şuna bir tane çubuk yapayım. Şuna çubuk. Üç tane gerekiyor. Şöyle. Edemiyorum, bir daha yapayım. Çubuk. Evet, bir tane çubuk. Yeter. Lan. Tamam, şunu şöyle al. Oh. Oh. Sonunda ya. Bir taneden bir şey olmaz dedim. Tamam. Şimdi bunu gereksiz slota koyuyoruz. Şu çiçek aslında gereksiz değil ama şimdilik gereksiz. Yumurtayı da koy abi. Çiçeği de şöyle koy. Son bir alan kaldı. Onu da bunun için harcayacağım. Ve şu kalan son odunları da alayım bence. Kal lan böyle. Tamam. Şöyle. Yeniden birazcık odun aldık. İnşallah. Yani inşallah benim gidip tarlama saldırmazsınız. Tarlama saldırırsanız hepinizi toptan. Şöyle altmış dört oldu. Tamam. Ya niye attım bunu ya? Şöyle odunlarımızı koyalım. Ve bir tane ekmek. Sonunda ekmek yiyeceğim. Ek. Tamam, şu üç tane eti de şurada pişir. Ve evim artık aydınlandı. Bu arada evin etrafına şey yapacağım. Evin etrafında yaratık olmaması için. Şu adi pislik yaratıklar. Evet, sonra bir ekmek. Ha, evet.
Bir tane yaratık göreyim, hemen oraya dalaşacağım. Şurada bir tane zombi var. Ona dalaşmak istiyorum. Arkamda creeper yoksa. <laughs> Ha ha, kapıma gelemiyor salak salak. Bak beni, bak beni. Ananı. Bir an baktı böyle. Ödüm koptu. Aa şunu al. Tamam, biraz en azından şey yapıyorum. Ve biftek. Kim gerçek hayatta biftek yedi? Ama ben Minecraft'ta yiyebilirim. Çünkü burası Minecraft. Minecraft bir nokta bir nokta yirmi bir sürümündeki gizli detaylar. Minecraft bir nokta on dokuzdaki detayları sizlerle paylaşmak büyük bir paylaş. Dur ya, ada nasıl oluyor? Minecraft selam, ben Ata. Bugün Minecraft bir nokta kaç çıkıyor lan? yirmi bir sürümündeki bazı bug'ları inceleyeceğiz. Ve unutmayın, bu bug'lar sadece oyunun küçük hataları. Ve oyunda halihazırda bir sürü şey var. Adal olduğuma emin değilim. <laughs> Bana bak lan. Oğlum bana bakın. Hepinizin babası benim. Şöyle. O Allah'tan aşağı gitmedi lan. Yoksa o yaratıkların arasına dalacaktım ve bu, bu direğe onlara oturtacaktım. Yani bir şey diyeceğim. Kaç tane var lan? Geliyorum lan. Hazırlan. Gideyim mi? Aa, gitmiyorum. Salaklar. Ama Creeper var mı ona bakmam lazım. Creeper yoksa da alacağım bunlara. Creeper, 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 Creeper. Lan! Gelmeyin lan. Aa! Lan! Havuç çıktı lan. Zombi havucu. Bu benim için bir nimettir. Şu an yatamazsın, yatak. Yat oğlum ya. Ben niye bütün geceyi aksiyon dolu geçirdim ki? Şöyle yattık ve yanın. Ben güneşin em, güneşin ya illa yanacaktınız ama şimdi yanın. Cehennemde yanacaksınız. Evet.
Durun. Şunu yapmayı unuttum. on iki tane. Hatta on sekiz tane. on sekiz tane muhtemelen yetecek zaten oğlum. Nasıl yetmesin? Hele bir yetmesin. Hadi. Şöyle. Bedrock'ta almışım. Bedrock'ta böyle iki saat bu şu eğilme tuşuna basıyorsun oluyor. Bunda sadece bir kere basıyorsun oluyor. Ne güzel olmuş. Şöyle. Benim adım Cafer. Boyum bir on. Kilom yirmi beş. Şöyle. Evet yaptı. altı tane fazla olmuş ya. Evet. Burası benim huzur bahçem olacak. Ve bu huzur bahçem, bahçemi bozamazlar. Tam yetti be. Çok iyi lan. Aa bak, basına bak, böyle daha güzel oldu. Böyle nasıl böyle? Evin sanki böyle şey, keko saçı yapmış gibi. Ne bağırıyorsunuz oğlum ya? Bak böyle ne güzel oldu. Lan. Tamam, böyle daha güzel oldu. Aslında böyle daha güzel oldu lan. Evet, şimdi evimizin mükemmel şey, mükemmel duruşunu. Şuradan bakalım. Bir şey diyeyim aslında ben niye kalkan almıyorum ki? O kadar ya kalkanı yapmışım, bari kullanayım. Hop, ne güzel kalkanım var lan. Dur şunu al. Sonunda evin çatısını da yaptım. Mükemmel bir çatı oldu. Yani çatımı kıskanmayın. İleriki bölümlerde belki buraları sütun falan yapar. Yok, kale şeyleri yaparım. Şimdi salak saçma olan renkleriyle şeyimizi geçiriyoruz. Ne tam olmuş? Sen tam olmuşsun mesela. Seni kes. Sen de tam olmuşsun. Hayır, sizi boşuna ki yaptım, özür dilerim. Oğlum gerçekten bak, güneş güneş size vuruyor. Aslında güneş nasıl vuruyor lan? Güneş burada değil. Güneş artık yalnız. Bir tek güneş vardı, o da o da beni bıraktı. Ya sanki böyle çok kötü bir olay yaşamışım. Ergen triplerine giriyorum ya. Ergenliğe yeni girdim. Ama hiçbir bok olmadı. Bir bok olmadı yani.
O yüzden bizi kandırıyorlar mı acaba? Bazen böyle salak salak tiplere geliyorum. Kendime sövüyorum bazen. Diyorum senin gibi tipin ben. Yani ama tipimi görseniz size söversiniz oğlum, maymun, maymun gibi bir şeyim. Demeyeceğim çünkü Allah'ın yarattığı her kul güzeldir. Şunu da ve mükemmel bir tarlamızdan yirmi adet buğday bulduk. Kapansana. Evet. Şimdi buraya, buraya da yapar mıyız acaba? İskelet var mı kontrolü? Buraya da yaparız lan. Boş ver, buraya da yapalım. Güneş ama nerede? Şunları kır. Buğday şeyinden değil ha. Bunlar. Oğlum ses çok geliyor ya. Benim sesim duyulmuyor. Benim sesim duyulacak. YouTuber olan benim. Oyun değil. Oyunun zaten milyon tane YouTuber'ı var. Şöyle. Kıralım. Evet, kırdık. Aslında yok gelir ki. Şöyle ayırdık. Oğlum hep bunlar da hep havada duruyor ya. Bak bug değilmiş galiba. Çünkü bu kadar çok bug'ın olması normal değil. Biraz daha toprak lazım. Şunları da kırsam acaba bir şey olmaz ki oğlum. Yani ne olacak en fazla? Benim adım Cafer. Boyum bir on. Kilom yirmi beş. Eskiden bir tane edit sayfam vardı. Hep şey yapıyordum. Şablon kullanıyordum. Keşke yani edit yapmayı bilmeyenlerinizi şablon kullanıyor da. Eskiden şablon kullanıyorum da. Şu an şablon mablon yapmıyorum. Kendi el emeğiyle mantığıyla artık yaklaşıyorum. Ama şu an şablon kullananlar çok garip şablonlar kullanıyor oğlum. Yani tam Galatasaray editi falan izliyorum. Galatasaray editi edit değil. Yani nasıl diyeyim size oğlum? Çok garip bir edit. Bir başka bir edit görüyorum. Onun editi, şunun editi. Yani artık insanların edit yapabileceğini şaşırdım. Bir de bize edit ülkesi falan diyorlar. Ama biz edit ülkesi falan değiliz. Ya saçma saçma editler yapmak edit ülkesi olman anlamına gelmiyor. Edit yapmak nedir? Eğer ülkene güzel editler falan oluyorsa bunu edit denir. Ama ya saçma saçma editler çıkıyor oğlum. Ya kadar güneş editi ne mesela? Güneş editi. Sen mesela zamanı sadece bir güneş editi için mi harcadın?
Zamanı gitmişsin. Bolca zamanı var mesela. Bu zamanını çok iyi değerli eğitime verebilirdin. Ama sen gidip aptalca güneş editi yapıyorsun. Bunu anlamıyorum mesela. Shorts'ta da mesela aynı mantık var. Adam saçma saçma bir şey yapıyor. beş on milyon izleniyor. Sonra benim gibi yeni olan içerik üretici, içerik üreticilerin önüne geçiyor. Ya da eski olan. Salak saçma şeyler izleniyor. Diyorlar ki mesela Mete Kaya git. Vallahi hiç korkmuyorum mesela konuşmaktan. Çünkü salak saçma editler edit değil. Edit değil salak daha. Salak saçma videolar çekiyor. Aa, merhaba arkadaşlar, ben Efekan, ben Efekan, ben Efekan. Ya saçma sapan videolar çekiyor. Sonrasında da beş yaşındaki veletler de buna, bunu izliyor ve beyinleri çürüyor. Ne eğlenceli ne bilgilendirici bir kanal. İşte ben de bu yüzden bu kanal açtım. Açıklamaya da bile yazdım. Yeni YouTube'dan zaten nefret ettim. Nefret ediyorum. Nefret ettiğim şeyler arasında yeni YouTube da var. Çünkü mal mal içerikler mesela. Suriyeliler mesela kanal açıyor. Bunu da Türk, Türk'ten sayıyorlar. Ağla, ağlamıyorum lan. Az konuşamadım. Oğlum. Mesela yeni YouTuber'larda mesela izlediğim var mı diye soracaksanız tabii ki de var. Çünkü oğlum YouTube'suz izlemek nasıl yapayım? Ya eski YouTuber'ları falan izliyorum ya da şey yapıyorum. Emirhan Kür, Emirhan Kor, Küroğlu. Lan ne? Kurioğlu. Evet, Kurioğlu. Emirhan Kurioğlu falan izliyorum. Ve ben de bunu konuşurken bütün tarlayı bitirdim ki oğlum. Şöyle. Şunu da. kırk olmaz bence. kırk bence yetmez. Ve bu da Enes Batur'un YouTube'u bırakma sebebiydi zaten. Salak saçma şeylerin izlenmesi yüzünden. Adam ne oldu? Adam gitti YouTube'u bıraktı. Sonra sıra bok gibi. Aslında Enes Batur'un bazı videoları da böyle çok kötü. Mesela mister Beast'ten falan çalıyor. Hele ki iki bin yirmi bir Enes Batur. O sarı saçlı Enes Batur. Hani o değil. Bir tane Enes Batur. Oğlum adam zaten şey hayvan türü gibi bir tane türleri var. O saçlı Enes Batur, o şu saçlı Enes Batur. Ya siyah saçlı Enes Batur'dan sonra iki bin on sekiz Enes Batur. Ne ara kırıldı? Ben konuşurken kırıldı ya. Gelip yeni bir şey yapmam lazım. Ne oldu? Çıldıracağım ya. Sinirden kendimi tokatlayacağım valla. Gel ya.
Bana yapamazsın dediler ama yaptım. Bazen böyle otistik gibi davrandığım var. Evet. Çünkü kafayı yedim oğlum artık. Bazen kafayı yiyorum. Hatta hayatı bir hayatı sorguluyorum. Ben niye varım diye. Yani benim ne şey diyeceğim, inşallah düşmem. Ama bir şey olmuyor. Ama buna da çit döşemem lazım. Aslında bunu döşemezsem ne olur yani? Buna çit yapmasam ne olur? Gürbüz'ten bir canavar. Tüm sınıf ondan korkar. S- sınıfta gö görülür görülmez saklanır tüm keksler nazlı okul birincisi keksler eğlencesi. Jölesi neydi lan? Adını unuttum lan. Gürbüz onu kek sandı. Gürbüz gitti onda kek yine keks oldu. Nazlı Nazlı mükemmel jöleni tadına yine doydu. Kek değil kekstra. Şöyle ek. Oh. Evet. Şunları da ekeyim. Zaten videoyu da bitireceğim. Çünkü editlemesi zaten ayrı. Aslında editlemiyorum. Düşünsenize bir de Enes Batur Sese Gel gibi kariyerim oluyor. Oğlum Sese Gel'in de çocuğu var Egemen Kaan, galiba benle yaşıt. Ya bir çocuğun nasıl prime dönemi sekiz altı yaşındayken falan oluyor? Çocuk mesela doğduğunda bile winner olarak doğmuş. Babası hem babası hem YouTube Türkiye'nin en iyi YouTuber'larından hem de en iyi G T A ekibinden bir e, G T A Türkiye'nin en iyi G T A ekibin, ekibinin bir parçası. Nasıl oluyor mesela? Bunu hala algılamıyorum. Neyse arkadaşlar, bir videomuz daha bu kadardı. Yeni tarla yaptık ve balkon balkonumuzu da yaptık. Kapak bulmaya çalışacağım. Yani kapakları kendim yapıyorum ama bu videoyu ne kapağı yaparım bilmiyorum. Yani bilmiyorum ne yapacağımı bilmiyorum. Ama yine de görüşmek üzere. Bay bay.